Rakiplerim bugün çok haksız eleştiriler yaptı ama ben muhteşem olduğunu düşünüyorum. Finalde ne diyecekler çok merak ediyorum. üç, iki, bir ve canım.
Ve
E, çok standart e, geldi.
Renk çok fazla.
evet, geldik yine en heyecanlı bölüme. Bu haftanın ikinci yarışmacısı Ümit Bey bugün performansını gösterdi. Karşısında oldukça marjinal bir model vardı. Biz açıkçası ona nasıl bir değişim yaptığını oldukça merak ediyoruz. Ümit Bey, neler göreceğiz son olarak?
Kesinlikle çok farklı bir e, model göreceksiniz.
Hı hı.
Ben çok keyif aldım çalışırken.
Hı hı.
Çok zor saç olarak geldi bana. Ama bence sonuç muhteşem. İnşallah e, rakiplerim de beğenirler.
Evet arkadaşlar, hazırsak Ümit Bey'e topu veriyorum ve beşten geriye doğru sayalım.
Hazır mıyız arkadaşlar? beş, dört, üç, iki, bir ve canım.
Nasıl hissediyorsun?
Aa, heyecanlıyım biraz. <laughs>
Heyecanlısın. Tabii ki bu en heyecanlı kısım çünkü hakikaten e, rakiplerinin ve kırmızı alanın önünde, önüne çıkıyorsun. Ben hemen rakiplerden ilk yorumunu alayım Mustafa Bey. Siz ilk yarışmacımızdınız. İkinci yarışmacımız Ümit Bey'in yaptığı işle ilgili ne yorum yapacaksınız?
Açıkçası dün e, ben de çok zorlanmıştım. E, bana karşı ağır eleştirilerde de bulunmuştu. E, saçla ilgili e, çok fazla fikrim değişmedi. En azından model olarak, e, şekillendirme olarak e, biraz daha hareketli bir şekillendirme beklerdim.
Hı hı.
E, çok standart e, geldi ama e, bütününe baktığımız zaman e, emeğine sağlık. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, İşin en basit boyutuna kaçarak e, mor bir saçla e, bize sahne verdi. E, açıkçası bütününe baktığım zaman evet, yani e, dışarıdan bakıldığı zaman kötü bir saç olarak gözükmeyebilir ama işin teknik kısmını e, biz burada e, araştırıp e, eleştirdiğimiz için teknik olarak e, kesinlikle ona yakışmayan bir performans olduğunu düşünüyorum.
Zeynep Hanım, siz bir kadın e, kuaförü olarak, ayrıca bir kadın da olarak nasıl yorumlarsınız?
Ben kesim modelini Ece Hanım'a yakıştırdım.
Hı hı.
Bence hoş durdu. Ama renk konusunda eee, ne yazık ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Eee, Renk çok fazla e, düşündüğümüz gibi olmadı. Göz makyajı çok güzel olmuş. Ama e, ruj e, ve ayakkabı konusunda bence e, yanlış tercih.
Neden?
Kıyafeti bence yakışmamış, hoş durmamış.
Yani hoş durmamışın daha teknik.
Yani daha böyle farklı, e, tabii daha, daha farklı bir renk olabilirdi sarı yerine. Çünkü kıyafetle hiç bağdaşmıyor, saçıyla hiç bağdaşmıyor.
Peki, eee, sarı ayakkabı giymesi için üzerinde herhangi bir sarı tonu taşıması gerekiyor mu?
Biraz daha uyumlu bir, uyumlu bir renk. Şimdi saç mor gördüğünüz gibi.
Evet.
Kıyafet e, gri tonları, beyaz tonları var, taşlar var. Bunun altına, bunun altına e, taşlı bir ayakkabı, böyle beyaz bir ayakkabı da olabilirdi.
Tamam, görüyoruz onları zaten.
Gri tonlarında bir ayakkabı da olabilirdi. Bence çok daha hoş dururdu. Çok daha iyi olabilirdi. Çünkü e, sarının tonunda çok güzel bir ton yakalamıştı. Daha iyisi olabilirdi ama ne yazık ki olmadı. E, düşündüğüm gibi olmadı. Performansını renk konusunda beğenmedim.
Cengizhan, senden de çok kısa yorum alacağım.
Tamam.
Nasıl görüyorsun?
Renklendirme konusunda hiç fikrim değişmedi ama kesim güzel, ellerine sağlık. Bu kadar. Rengarenk olduğunu düşünüyorum. Çünkü ayakkabı sarı, e, üst beyaz, saç mor. Yani ortaya çok aşırı marjinal bir şey çıkmış sana.
Konsept olarak olmuş mu derseniz bana göre olmuş. Ama beklediğimizin gerçekten dışında bir konsept. Yani yani biz kafamızda hayal ettiğimiz konsept bu değildi. Saç olsun. Yani tamam, kıyafeti gerçekten şık, yakışmış Ece Hanım'a. Yani bizim beklediğimiz, hayal ettiğimiz, düşündüğümüz ve e, Ümit Bey'le konuştuğumuz saç bu değildi.
Ee, Ümit Bey'in yaptığı bu performans e, gerçekten düşük bir performans. Daha yüksek bir performans bekliyordum kendisinden.
Pekala arkadaşlar, benzer yorumlar duyuyorum. Ee, Ümit, sen arkadaşların buradayken onlara bir cevap vermek ister misin?
Her şey ortada.
Hı hı.
Bana göre modelim mü- mükemmel bir ikili uyum yakaladık.
Hı hı.
Ben çok yakıştığını düşünüyorum. Çok değiştiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Önemli olan zaten değişmesiydi.
Hı hı.
Ee, geldiğinde zaten izleyecek izleyicilerimiz çok zor bir saçla, rengarenk saçla geldi.
Hı hı.
Ee, saçın yapısı da zordu.
Hı hı.
Ben e, kesinlikle muhteşem bir sonuç olduğunu düşünüyorum.
Peki o zaman arkadaşlar, şimdi sizin gerçek yorumlarınızı duymak için sizi puanlama odasına alacağız. Bakalım Ümit Bey'e kaç yıldız vereceksiniz? Merakla bekliyoruz. Birazdan görüşürüz.
Ümit Bey'in e, yeni yarattığı bu imajımla gerçekten çok iyi hissediyorum. Ben gerçekten çok beğendim. Ve e, diğerlerinin ne düşündüğünü bilemiyorum tabii ama bence bana çok yakıştı.
Ümit Bey'in verdiği performansına, bugünkü çalışmasına verdiğim yıldız bir.
Ümit Bey'e yıldızım bir.
Ümit Bey'e yıldızım bir.
Pardon, bir dakikanızı alabilir miyiz? Pardon, Merhaba.
Merhaba.
Çıkar mısın abi?
Tamam tamam, geldi geldi arkadaşımız.
Rica ediyoruz. üç, iki, bir.
Zeynep Hanım'la konuştum. İşin açığı bana çok fazla güven vermedi. <laughs> Ya çok kısa oldu ama. Şu anda ne sizin bulunduğunuz durum ne Zeynep Hanım'ın durumu beni ilgilendirmiyor. Beni şu an bu durum ilgilendiriyor. Şey, uzun saçı kısa yapıp, işte sarı saçı siyah yapıp, siyahı sarı yapıp bir değişimi ben de yaratırım. Sert oldu.
Kesinlikle Zeynep Hanım bu işi bitirmiş diyeceğim bir şey yok.
üç, iki, bir.
Gösterişli bir saç olabilirdi.
İnanamadım. Şok oldum yani.
Benim Ümit Bey'in performansına vereceğim yıldız bir.
Tüm rakiplerinden bir yıldız alan Ümit Bey, topladığı dört yıldızla birincilik şansını kaybediyor. beş yıldızı olan Mustafa Bey ikinci günde listenin ilk sırasına yükseliyor.